Hop, yeni videodan selamlar. Bugün Merve ile buluşacağız. Artık Merve'yi tanımanız gerekiyor. Yine topuz yaptım. Ve saat iki şu an. Çok geç çıktım. Neyse ki hava güzel. Şöyle yeşilli mavili bir kombin yaptım. Kolyeyi ben yaptım bu arada. Kahvaltı etmeden çıktım. Bence bugünün en büyük olayı bu. Çünkü ben ömür hayatım boyunca hani sabah beşte bile bir yere gideceksem sabah dörtte kalkıp kahvaltı eden bir insanım. Ve ben çaysız çıkmam. Ama bugün sabah çok fazla işim vardı, baskı falan. Anca onunla uğraştım. Çok garibime gidiyor. Oruçlu gibi. <laughs> Çok hızlı makyaj yaptım. Biraz garip olmuş ama. Otobüse bineceğim. Merve'yi bekliyorum. İki tane metro geçti şu an. Güzel. Kaşlarımı doldurdum bugün. Biraz.
Hiç fark edilmiyor mu lan?
İndik şu an Taksim'deyiz.
Ay.
Ay çok açım ya. Ben yemek yene kadar var ya bütün video boyunca açım açım. <laughs> Peki video nasıldı Merve? Güldün mü?
Çok iyiydi vallahi, çok komikti. Vallahi komikti, ben beğendim.
Yine bundan aldım. Her bölümde halk ekmeğin reklamını yapıyorum. Bu sefer kek de aldım.
Çok tatlı duruyor.
Ay çok güzel duruyor kız. Ya kaşlarıma güneş çarpınca Atatürk gibi oluyor.
Ne yapıyorsun sen? Atam atam değil. <laughs> Ercüment.
<laughs>
Mercan deden.
Afiyet zıkkım olsun Ercüment.
Atam.
Hayır bre, benim Mercan deden.
Mercan dede mi?
Helada tanışmıştık ya Deyyus. Unuttun mu?
Ya hemşerim sen benden ne istiyorsun ya?
L, M'si vardı. Ben dedim abi dedim bu ne bir boydan elbise gibi oluyor bana.
Şimdi de şoka gireceğiz.
Videonu yapmamak için söylemiyorum.
Konuş. En kötü keseriz yani. Abur cubur yani biz burada hiç durmuyoruz. Nasıl hiçbir şey beğenmedik galiba, eli boş çıkacağız.
Ay ne kadar tatlı. Ben bunları kütüphaneye giderken aldım.
Bana da.
Biraz Yasemin mi kokuyor?
Hmm. Ay arka plan çok güzel duruyor. Her yer renkli renkli. Doğru günde vlog çekmişim.
Okuyan kedi.
<laughs> Güzel şeyler var. Ay neyse. Açım ya, hiçbir şey yapmak istemiyorum. Burada bir canti dedeler var.
Ya Fatma. <laughs>
Neyse ben çayımı aldım, Merve yok. Allah'ım sonunda yemek.
Very delicious, very delicious.
Allah'ım yemek ya, saat üç oldu, ben daha yeni yemek yiyorum. Ya.
Lan sen bunu nasıl keşfettin lan?
Bunu sen bulmamış mıydın abi?
Aa, sen buldun, hayır sen bana söyledin. Hatta Beykoz'a giderken
Ben nasıl buldum acaba? Ben nasıl buldum lan?
ekmek, ekmek.
Ay çarpılacak Merve birazdan yüz göz.
Bu bizim anne duası almış halimiz.
Bu ekmek olarak mı geçiyor?
Hmm.
Aa çok iyi. Merve yırtık yırtık parasını kakalı da adama.
Afiyet olsun kardeşim, ne demek.
İyice boğazımıza kalsın.
Aşık Veysel etrafı sık geldi.
TikTok'ta işleyen çocuk var ya.
Eto, e, çatal. Vlog dört. Çok komik. Ebo Show vardı ya, Eto Show yapmışlar. Biz komedi ülkesiyiz ya.
Acaba kime benziyoruz ya böyle ünlülerden?
Fatma Bikti beni Selena Gomez'e benzetmiş. Çok komik.
Kendall'la Taylor. Evet. Vallahi öyle.
Benziyorsun ha, anımsatıyorsun ha. Şeyden, hayır böyle kumrallıktan mı desem.
Dümenden ha. Olabilir belki. Yani aklıma şey geldi. Kumral ve Esmer birbirini düşündüm. Onlar geldi aklıma da. Kendall bayağı esmer. O yüzden ben, ben sütlaç getirdim.
Birden. Fatma telefonuma bak.
İnşallah açılıp dökülmemiştir ha. Evet, bu dünyanın en güzel sütlacı. Kardeşim yaptı çünkü. Sırf dışarı taşımak için bu paketlerden aldım.
Fatma bu ne ya? Ağrı Dağı gibi önümüze koydun. <laughs> Kızlar sütlaç da yapıyor. Ben yaptım. Bakalım Fatma beğenecek mi? Ne oldu?
Videonun öncesini çekmesem içim acımayacak ama dur oraları da ekleyeceğim. Sen gelmeden önce dedim ki.
Fatma orayı ben alsam ben kırpacağım. <laughs> Ben kendim yapacağım. Ay kaşıklar ne kadar güzel.
Ay, ay kombinle oyunda.
Bu adam iki saattir şeye girmiyor. Şarkıya girmiyor anasını satayım. Size dinlettiğim
Ya Merve sen de saz çalıyorsan çalabiliyorsun ha. Sus istersen. Merve çünkü getirsek pınk pınk yapar. Biz böyle böyle her, her şeyi izlet ama.
Bu arada siz Premium'un borcunu mu ödemediniz? <laughs>
Onu söyleyecekti.
Bir şey söyleyeceğim.
Tekrar yaptı. Sen girdin mi tekrardan?
Evet evet arkadaşlar ben Fatma'dan kullanıyorum.
Ha.
Bir de ödemediler ya borçlarını. Diyorum ki niye borcunuzu ödemediniz? Dün YouTube'dan bir şey izliyorum. Şey oldu birden reklam girdi. Ben böyleyim. <laughs> Reklam iki dakika ben de iki dakika saygı duyuşu.
Kim lan bu?
Diyorum ki nasıl olur nasıl ödemezsin? <laughs>
Merve beni aramış Fatma.
Yazacaktım unuttum dışarı çıktım. <laughs> Fatma yemin ederim.
Ben burada hiç denk gelmedim reklama.
Akşam geldim şey yazdı. Premium'a hoş geldiniz. Ben bir sevindim. Hoş bulduk.
Allah.
Nasılsınız? <laughs> Dedim ki Allah'ım iyi ki Sümeyye Y K S'ye çalışıyor biri fark et. O kadar alışmışım ki. Vallahi elime sağlık çok güzel yapmışım.
Maşallah dibinde sıyırdı.
<laughs> Evinizde böyle şeylerin olması çok güzel bir şey ya.
Olsa yiyecektim ki. Ürünlerime bak. Fenerbahçeli tişört. Tişörtün kumaşına bak, yüzde yüz pamuk bu arada.
Ay adamsın ben böyle. iki bin yirmi altıda biz şampiyonuz arkadaşlar.
Her sene gerçekten lig başı Merve.
Olacağız olacağız görürüz.
Bu mousepad.
Ay çok güzel.
Bu bardak altlığı.
Çok teşekkür ederim adamsın.
Bunlar anahtarlıklar. Hadi sana kontür mü yapsak Merve?
Ben hiç yapmadım biliyor musun? Yapabilir misin?
Evet. Senin burnun hiç ihtiyacı yok ama.
Hiç yapmadım. Burnum değil. Bu yanlarımı yapar mısın? Sen kendin yaptın mı?
Evet şu an var.
Ha o, o mu? Merak ediyorum bana nasıl olacak? Söyle.
Dur ya bir buruna da yapayım ben. Senin burnun aşırı iyi olur. Çok küçük ya. Evet. Abi senin yanakların çok tatlı. Ben sürekli böyleyim evde. Sürekli sıkı çekerim.
Gerçekten mi? Yanaklardan seninkisi gibi mi duracak peki?
Hmm.
Tamam. Kabul ediyorum.
Ben olduğunu düşünüyorum. Yine neysedir.
Çok güzel yapmışsın.
Bence de aşırı iyi oldu. Ne oldu?
Ay oha. <laughs> Yemin ederim bayıldım. Ya çok güzel oldu.
Bir şey söyleyeceğim. Şu saçlarını arkaya al bakayım nasıl olacak.
Dur sana ne diyeceğim. Ama orası açık.
Abi bir şey söyleyeceğim. Çok güzel oldu. Hiç böyle yapmıyorsun.
Şey şey. Bu arada saat kaç biz gideceğiz? Oo. Bu arada bu böyle dönmüş, hiç bana söylemedin yani.
Ay vallahi görmedim. Ne aradı?
Kolyemi boğacak neredeyse. <laughs> Diyorum ki neden yavaş yavaş nefes alıyorum? Yavaş yavaş gidiyorum ben.
Nerede?
Ben böyle
Neyse. <laughs> Çayımızı içtik. Karnımızı doyurduk. Kargomuzu verdik. <laughs> Şimdi sergi gezmeye başlayacağız ve saat dört. Biraz daha beklesin. Bu arada beşe geliyor. Arka plana bak ya, çok güzel. Merve normalde asansöre binmez. İndi.
sus sus.
<laughs> Yok hiçbir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Şimdi e, İş ve Sanat Müzesi'ne geldik bu arada. Ya, bu ayna biraz garip gösteriyor. Evet.
Aynı mı?
Arkadaşlar orijinal tablo bu arada. Çok iyi. Şuna bakın. Detaylara bakın.
Bakayım.
Burada hemen bir fotoğraf.
Kolyem çok kötü.
Ne oldu lan Merve? Burada iki saattir cam çekiyor.
Gel çekeyim.
Abdülmecit Efendi'nin tablosu. Bu da Abdülmecit Efendi. <laughs> Ay çok güzel çıktı. Bu çok bilgilendirici bir video olacak. Bu Şeker Ahmet Paşa. Hoca Ali Rıza. Genelde Bursa'yı çizer. Bakalım şimdi Vaniköy'ü çizmiş. Nerede acaba bilmiyorum. Samilim. Feyhaman Duran. Ben bu adamı nerede duydum? Şevket Dağ. İnsanları bilgiye boğacağım. Herkes buraya atlayarak izlemez inşallah. Aa, bakın bu güzel. Çok eski bir tablo. Hafiften çatlamış zaten. bin dokuz yüz otuz yedi yapmış.
Ben bunu hatırlıyorum.
Atatürk köylülerle savaştan mı çıkmış acaba? Hepsinin yüzü. Bak Atatürk köylülerle dedim. <laughs> Tablonun adı Atatürk köylülerleymiş. Çok zordu tahmin etmek. <laughs> bin dokuz yüz otuz bir. Atatürk ölmeden birkaç yıl önce.
Kim çekmiş? O çizmiş.
Bakalım Mehmet Ruhi Arel. Bakın Van Gogh'un ayçiçekleri tablosuna çok benziyor. Bu İbrahim Çallı. Bu da İbrahim Çallı. Bu da İbrahim Çallı. İbrahim Çallı'nın Atatürk portresi de vardı. Çok güzel çizmiş ha çiçekleri. Bu da güzel olmuş. Ne zaman topuz yapsam Merve beni Hande Erçel'e benzetiyor.
Gerçekten bir tık gözlüklerini takınca.
Bakın bu tablo çok güzel. Yine Feyhaman Duran'ın bayağı iyi bence. Ya şu tabloyu görmekten bıktım artık. Nuri İyem. Ezberleyeyim bari. Müzeye gelince kızlar. Burası Mardin'e benziyor. Ha Kütahya'ymış. Ay yok yok Mardin'e benzemeye vazgeçtim. Alakası yok. <laughs> Daha benziyor. Ay bu çok tatlı küçücük. Baksanıza bak yakınlaştırınca çok anlamsız ama uzaklaştırınca iyi yani. Bu sefer ben değilim. Davulcu abiler var. Merve yine videolar çekiyor. <laughs> Ağaç mı? Ay çok güzel bu arada. Güneşin vuruşunu falan çok iyi hissettirmiş. Al işte TikToker kızlar. <laughs> Şöyle biz de videomuza şöyle devam edelim.
Aa, çok iyi duruyor. Ay, çok güzel çıkıyor. Dur fotoğraf çekeyim. Ya var ya hep böyle videoda çok güzel çıkıyor diyorum. Fotoğrafı bırakıyorum. <laughs>
Medine. Anne. Anne ben bana mesleği olacağım. Tam keşke.
Ay çok güzel.
Asansör mü ineceğiz?
Burası deniz manzaralı.
Ha tamam.
Eşref Üren. Bu, bu da Eşref Üren'miş.
Atatürk nerede?
Karşıda. Ay bunlar güzel.
İbrahim Çallı Atatürk'ü bizzat görmüş yani sanatçılardan. Ama bu resim özelinde hani bizzat görüp görmediği belli değil onun.
Orada biri konuşma yapıyordu. Onu çektim biraz ama sonra böyle kameraya dönüp baktı galiba rahatsız oldu. Bilemiyorum. Neyse biraz bilgi kattık arkadaşlar.
Geçmek yasak mı bunları?
Ah hiç bilmiyorum.
Ama şey
Merve koltuk görünce dayanamıyor. Bir de çay getirin kızıma. <laughs> Mahmut Cüda. Bu da Mahmut Cüda. Bunlar K P S S'de falan çıkar arkadaşlar. Genel kültür. Buraları atlamayın. <laughs> Bakalım Maide Arel. Cevat Dereli. Bakın şöyle yakınlaştırdığımızda çok rahat çizilmiş yani. Bakın burada da karışık teknik. Kenarda bak altın varak var. Pastel kullanmış. Bu da tatlı bir çizim. Guaj boyayla yapılmış bu da. Bunda farklı şeyler var bakın şöyle. Şuna çıkartamadım, acaba ne olabilir? Şöyle kabartı şeklinde duruyor. Ay bakın Bedri Rahmi Eyüboğlu. Herkes ressam olduğunu bilmez ama çok fazla tablosu var. Bu da Eren Eyüboğlu. Bu ikisi acaba kardeş mi? Araştırmamız lazım. Bu da tatlı bir çizim. Guaj boyayla yapılmış bu da. Bunda farklı şeyler var bakın şöyle. Şuna çıkartamadım, acaba ne olabilir? Şöyle kabartı şeklinde duruyor. Ay bakın Bedri Rahmi Eyüboğlu. Herkes ressam olduğunu bilmez ama çok fazla tablosu var. Bu da Eren Eyüboğlu. Bu ikisi acaba kardeş mi? Araştırmamız lazım. Yine Eren Eyüboğlu. Bedri Rahmi Eyüboğlu. Bu da Bedri Rahmi. Leyla Korel. Yine İbrahim Çallı. Bu da İbrahim Çallı. Nedim Günsor. Aa bakın Gül Koklayan Kadın. Çok popüler bir tablodur. Yani bunu bilmeniz gerekiyor. İbrahim Çallı. Az önceki Atatürk portresini çizen adam İbrahim Çallı. Yani ezberlemişsiniz diye düşünüyorum ama çok güzel bir tablodur. Şuna baksanıza. Şöyle kenardan kabartılarını falan. Bakın tam boynunda bir kabartı var. Bakın çatlamış bu da, bak ellerine bakarsanız çatlaklar var. Zamanla çatlaklar oluşuyor normal. Ama tuval bezi çok güzelmiş bu arada. Kalın bir tuval bezi. Şeref Akdik. Şimdi Merve TikTok çekeceksin lazım.
Dur, dur, dur.
Ben mi oluyor ya diyeceğim?
Evet, yok ben diyeceğim. Sen böyle sinirlen.
Tamam.
O ya. Abart abart pa panik atak geçirdi.
O kadar komik çıktık.
Ya.
<laughs> Fatma baksana.
Abi bana bakın çok kötü.
Ne oluyor lan? Abart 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 panik atak geçirdi ya.
Biraz nefes al oğlum.
Harbiden nefes alsaydım, dur bir tane daha çek. Benim oyunculuk.
Böyle nefes al vermem lazım. Sen istersen. Dur.
E, çok iyi yapmışsın.
Abart pa panik atak geçirdi.
Ya bak bu sefer çok güzel yaptım diye.
Ne oluyor lan?
Çok iyi, boğa gibi. Bakın.
Ne oluyor lan? Abart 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 panik atak geçirdi ya.
Benim oyunculuk ne? Evet. Fikret Ot yaptı. Tatlı bir eşek var. Bu ne? Ha, kuşmuş. Hani anlayabilirsin. Anlamaya çalışıyorum ama kendince yorumlamış. Bak mesela kuş olduğunu yazmasaydı kimse anlamazdı. Ne zamanmış? bin dokuz yüz altmış yedi. Aa, bakın burası güzel durun. Merve müzede konser veriyor.
Çok özür dilerim.
Ya harbiden siz müze gezmeyin. Bir şey değil mi bak? Yıllardır müze geziyoruz hala böyle. <laughs> Şaka şaka. Ay bakın çok güzel değil mi? Baskı gibi bu. Neşet Günal. Modern Sanat Müzesi'ne çok benziyor tablosu. Acaba o mu ya? O da böyle tozlu tozlu çiziyor. Ama baskısı sanki. Bir bakalım. Evet baskıymış. Bakın nasıl bildim. Ben bu işleri biliyorum. Neyse yine Neşet Günal. Eğer modern sanattaki tabloyu çizen adam buysan, genelde figür çalışıyor böyle aylardır. Burada olan o kapılar. Bakın Fahrünnisa Zeyd. Dizinin adı neydi ya? Ben izlemiyorum şimdi, unuttum. Oradaki kadın. Ha, Şakir Paşa'daki. Kadın ileride nasıl tablolar çiziyor diye merak ediyorsanız. Güzel şeyler çizmiş. Geliyorumdur. Ay Fatma Fatma Fatma. Şimdi Merve'ye bakın nereye saklanmış.
Hı.
İşsizlik deyince de bizdir.
Celal Şengör diyor ya. Muazzam bir şey bu Fatih. <laughs> İnanılmaz bir şey bu Fatih.
Bu muazzam bir kitap Fatih. Bu inanılmaz bir kitap.
Ay ne kadar güzel duruyor.
Bugün her yer yeşil. Bana özel. Yani içine ayna takmış, çok mantıklı. <laughs> Sanat sesini izlemek istiyorum. Ha, Devrim Erbil. Ay, o adamın ismi çok tanıdık geldi. Evet bu katı da bitirdik. Merve iki saattir kolyesini yapıyor. Ne kolyeymiş? Dur onu ben bir elime alıp halledeyim.
Şunu şuradan geç. <laughs>
Bir daha bozulmaz Merve'nin kolyeleri, yeter artık. Ay çok güzel tablolar var. Ay çok güzel burası, yeşil yeşil. Abi çok güzel bu. Kimmiş? Yalçın Gökçebağ. Çok güzel çizmiş. Detaylara bakın. Çok iyi. Detaya boğmuş, çok iyi yani.
Oha, Allah'ım. Allah'ım bayıldım hepsine. Meyvelerle dolu. Ay şuraya bakın. Merve inanılmaz iyi duruyorsun. Beni buradan çek. Evet yine bir Şeker Ahmet Paşa ve meyveleri. Arkadaşlar sergime hoş geldiniz. Şöyle en güzel eserlerimden biri. Şimdi özellikle buradaki ayvaları bahçeden toplamadan önce hemen çizmek istedim. Çok güzel gözüküyor. Sonra hızımı alamayıp bu ayvaları da çizdim. Şimdi buradaki diğer tabloları da göstermek istiyorum. Bu da Mardin'den çok üzümümüz çok meşhurdur. Üzümümüzü çizdim. Mardin üzümünü meşhur etmek adına. Mardin imajı açısından çok iyi. Evet, burada da siyah üzümümüz. Tabii ki armut. Benim armut aşkımı bilenler bilir. Sonra şöyle lahmacun yemeden önce limonu gördüm. Çok hoşuma gitti. Dedim ki çok sanatsal. Onu da çizmek istedim. <laughs> Neyse arkadaşlar lütfen sergime gelirseniz çok sevinirim. Lütfen. Hepinizi bekliyorum. Bu ressam Aslan Burcu falan olabilir. <laughs> Kocaman yazmış. Arkadaşlar burada da Mardin kirazını çizdim. Bakın. Lütfen Mardin kirazını gidip yiyin. Çok güzel tadı. Mardin gezmeye giderseniz zaten yolda görürsünüz, satıyoruz. Lütfen alın. Canım meyve çekti. Yine Şeker Ahmet Paşa. Şeker Ahmet Paşa'nın meyve natürmortları çok meşhurdur. Ay Merve'ymiş, tanıyamadım. Kim lan bu? <laughs> Evet, sanatsal duruyor. Şuradaki tabloya bakın, bir şey söyleyeceğim. Nasıl kendini belli ediyor. Acaba kimdir Şeker Ahmet Paşa diye sallamak istiyorum. <laughs> Meyve görünce direkt Şeker Ahmet Paşa'yı sallayış. Bakın Zeki Faik İzer. Bu isimleri de öğrenelim de. Hiç yormamış kendini. <laughs> Merve yine kendi TikTok alanı buldu. Karpuz ekmek. Bir peynir eksik burada. <laughs> Şimdi bakalım. Ha, bu kimmiş? Bakın ben bunu çok beğendim. Uzaktan çok güzel duruyordu. Mehmet Muazzez'miş. Çok güzel çizmiş. Vallahi bayıldım. Kavun falan da bayağı iyi duruyor. Canım kavun çekti. Bunlar Adnan Varınca. Melahat Üren. Evet yine biraz daha basit duran bir tablomuz. Vallahi basit demek istemiyorum ama hani. Hı, bu da. Evet, diğer odaya geldim. Numan Tura. Yine Peyhaman Duran. Bakın bu çok güzel. Hüseyin Zekai Paşa. Bunu hemen resim çekeyim. Hiç fotoğraf çekmedim. Bugün full video çektim. Şevket Dağ. Bakın bunu çok güzel çizmiş. Bayıldım. Burada Kur'an var. Hmm, Çinili natürmort. Bak Çin'i çizmek çok uğraştırıyor bu arada ya tabloda. Burada Ruhi Arel'miş. Bir şey değil mi? Pencere sandım. Pencereden manzara çiziyor sandım ama tabakmış. Ne kadar gerçek çizmiş tabağı ya. Bayağı iyi. Ay bir şey söyleyeceğim. Şuna bakın, testi çok iyi çizmiş bu arada. Bak küçücük ama çok iyi çizmiş yani. Şu boyuta göre çok iyi.
Hasan Vecih Bereketoğlu çok güzel çizmiş burada. Bunlar da Hasan Vecih. Valla Fikret Mualla maşallah hiç kendini yormamış. <laughs> Benim ressamlarla dalga geçmem ya, neyse. Ay bu çok güzel duruyor. Şuna bakın, detaylara bakın. Camı çok iyi yapmış. Şu yeşile bayıldım. Müthiş. Üf üf üf. Çok güzel şu an. Harbiden Fitnat topuzu yapmışım ya. <laughs> Kaçma. <laughs> Osman Hamdi Bey'in tablolarından biri yine iftardan sonra. Şöyle hünkâra şerbet götürüyor muhtemelen. Öyle tahmin ediyorum. Ay bu ne çok güzel. Bakın bu yabancı bir ressam. Muhtemelen saray ressamı. Ve inanılmaz iyi çizmiş. Şuna baksanıza. Bir Rönesans, bir barok. Böyle bir genelde koyu tonlar hakim ya. Telefonumu şarja taktım. Biraz güneş kremi sürüyorum şimdi buraya. Bütün kontürüm falan gidiyor ya.
Hmm, görünüyor mu?
Evet. Varsın varsa tamam uğraşma, en çok sen varsın. <laughs> Aslan Burcu ile yaşamak. <laughs>
Üniversiteden sonra bana çok kapılar.
Evet, buradan da çıktık. Evet, şimdi birkaç sergi daha gezeceğiz ve saat altı. Çok az vaktimiz kaldı. Sonra yemek yeriz. Ki ben acıkmadım.
Ben acıkmadan sonra acıkırım ben.
Evet bu arada. <laughs>
Ben ona hiçbir şey... Ben Zehra'yı delirtmek için işte elimden geleni yapacağım Fatma.
Bunlar geçen geldiğimde de vardı.
O şey zaman ne oldu?
Oğlum vlogda çıkacak bak.
Arkadaşım ne oldu? Sen neden sinirlendin?
Ben geçen sefer de yukarı çıkmamıştım. Ben çıkayım bu sefer. Durun bakayım burada neler var. Aa, palet diye mermer kullanmış. Çok mantıklı. Pastellerine bakın, çok güzel. Bak beyazı bitirmiş. Beyaz yok. Fırçaları da çok iyi. Burada hayat hikayesi. Çok merak eden durdurup okuyabilir. <laughs> Şurada belgeseli var. Üstten çekeyim. Küçük bir yer. Evet, şimdi inelim. Evet, iki kere geldik zaten. Merve kaybolmuş yine. Kesin bir yer fotoğraf çekiyordur. Ha, buradaymış, buldum. Merve de beni çekiyor. <laughs> Hanımefendi niye çekiyorsunuz? <laughs> Ya arkadaşlar bu kim, şikayet edecek? Koyu koyu giymişiz falan.
Değil mi ya? Ne oldu bize?
Hayırdır yani, biz şöyle kızlarda değiliz yani. Çıkın hanımcık kızlarız.
Hangi utanmaz öyle bir şey söyledi Fatma sana?
Şey. Aslında bak video kapatmıyoruz, böyle konuşuyoruz.
Banlıyoruz. Banlıyoruz. Hmm. Baksana.
Gardiyan gibi kapının önünde durup fotoğraf çekiyoruz. Pıt pıt pıt. Ay bir şey değil mi? Topuzdan başım ağrıyor. Gözlük de çok sıkıyor.
Yapmadın lan. At kuyruğu at kuyruğu yapsaydın.
Evet.
Aç aç biraz rahatla ya.
Hepinizin gözü önünde açıyorum.
Ay iki tane vlog çektim. Başını ağrıması.
Merve bak kendisi bana az önce açma dedi ha. Evet şimdi saçımız nasıl gözüküyor kontrol.
Ay başlatmamışım pardon ha.
İki saattir burada poz veriyorum, beni çekmiyor mu?
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Kız çok iyi bayılacaksın.
Ay, o kadar komik ki.
Çok komik ya. Arkadaşlar şuradaki abi var ya şapkalı, sürekli orada oturuyor ve en köşeyi kapmış. Ya oranın sahibi ya da insanların fotoğrafını çeksin diye öyle bir şey yapıyor. Bilemiyorum Altan. Ya...
Dürümle mi yesek bunu?
Ha mantıklı aslında, yürü.
Bu taraftaydı. Ben seviyorum.
Ben de seviyorum. Az önce kim diyor sana mı bakmıştı? Bir şey olmuş.
Güvensiz bağlama.
<laughs>
Saçmalama be.
Merve güvensiz bağlama diye bir şey öğrenmiş arkadaşlar.
Ben şey diyorum, biri bana bir şey biri bana...
Herhangi bir şeyde güvensiz bağlama. Bence güvensiz bağlama. Bir de çok ciddiyse. Bence öyle. <laughs> Geçen biriyle konuştuk ve Merve kadına dedi ki bence size güvensiz bağlama var. Kadın dedi ki, kadın böyle şok oldu. Bilmiyor ki Merve bir tarafından sallıyor. Ondan sonra kadın gidip araştıracak dedi. Merve sosyal hizmet okudu arkadaşlar. Normalde insanlar...
Hayır okumadım okumadım. Hayır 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 hayır. Yok yok yok. Bir tane adam var ya, git git. He? <laughs> Bir şey soracağım, çok uzak mı lan?
Ya bir şey söyleyeceğim. Harbiden ben de onu diyecektim Merve lan.
Ne oğlum bu? Nereye, nereye gidiyoruz biz?
Dur bir bak. Bence güzel çıkıyormuş ha.
<laughs> Çok iyiymiş lan harbiden. Arkadaşlar akşamları Taksim'e neden görmemiz gerektiği için bir video bu.
Ay çok güzel çıkıyor ha. Maşallah.
Ama ben buranı
Günde yirmi dört saat TikTok izle.
herkes yapıyor.
<laughs> TikTok izleyen eleman.
Yanına geç.
Arkadaşlar burada birileri video çekiyor.
En iyi mi ne? T R T mi ne?
Kim acaba? Onlar çekiyor, ben de onları çekiyorum. Neyse dürümleye geldik.
Bakacaklar orada ona geldi.
Bekliyoruz şu an. Güzel çıkıyor. Bizim var ya tüm gün böyle güzel çıkıyor, güzel çıkıyor.
Çok aydın.
Çok güzel çıkıyoruz. Bundan sonra kahve dünyasına gidelim de Şişhane'nin oradakine mi gitsek? Aa, buraya yakın bir tane vardı Merve, ona gidelim. Arkadaşlar o kameramanlar falan hepsi buraya gelmiş. Ünlü bir ressamın sergisi mi var anlamadım ama. Ay org çalıyor bak içerideki. Çok komik ya, böyle bakıyoruz ya. Niye kimse bizimle röportaj yapmıyor? Çok güzel konuşuruz yani.
Kimsem yok.
Neyse şu an gidiyoruz artık. Karnımızı doyurduk. Şarjımı da doldurdum. O.
Oo. Pehlivan gibi karı.
Daha ne olsun. <laughs> Aynı anda oh dedik. Bir çay içsek çok güzel olurdu.
Ben geldim diye mi acaba ismi?
Aynen kardeşim. Seni arıyorlar. Neredesin?
Fatma inşallah bunları şey yaparsın, vloglarsın. Bir şeyler yaparsın.
<laughs> İnşallah. Şişhane metrosunun güzelliği. Güzel. İşte bu Osmanlı zamanındaki tabloları da seviyorum. İnsanlar falan çiziyorlar ya, hoşuma gidiyor. Öyle bir sanat severim işte yani arkadaşlar. Hayır, sanatla ilgili bir yorum yapıyorsun modern sanatla. Üf, siz ne anlarsınız sanattan? Siz istiyorsunuz ki her şey realistik çizim olsun, onları beğeniyorsunuz sen. Sana ne var? <laughs> Neyse.
Nasıl?
Bir de bir şey yazmış. Lan madem kadar beğenmiyorsun niye geziyorsun? <laughs> Modern sanatta haklı, ona bir şey demiyorum. Hepsini göreceğiz ki ayrım yapabileceğiz. Kendi tarzımızı böyle oluşturacağız. Bu arada yanlışlık olmasın, modern sanatı beğeniyorum. Ama bak bazıları modern sanat diye bunu kolaylık olarak yapıyor.
Ben. Ben olsa yürüyoruz.
Videoyu burada tamamlayayım artık. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah güzel bir video olmuştur. Videoyu kapatmıyoruz çünkü Merve dedi ki kahve içelim Fatma.
Orası, orası.
Eve gidemem kahve içmeden.
Ama orası.
Oo, Hop. Köln Katedrali işine bak. <laughs> Çok güzel duruyor bu bina. Oy kedoşlar. Hani güzel yapmışlar, mor mor. Mor çatı. <laughs> Merve bir ara okulda hoca ne sorsa hani bu hangi kurumdur, vakıftır falan. Merve her şeye mor çatı örneğini veriyordu. <laughs> Bir sınıfa giriyorduk, tamam mı? Bak daha çantamızı bırakmamışız. Merve hemen derse katılıyordu. Ben diyorum ki ne ara neyi dinledin de katılıyorsun?
Arkadaşlar itiraf ediyorum sırf hocaların gözüne girmek için yalandan.
Anlamazsın bir şeyler sallıyor yani.
<laughs> Biz bu arada doğru mu gidiyoruz?
Evet evet abla bak bana güven. Ben buraların piriyim.
Ya ne oluyor lan bu kalabalık?
Ha bakın. Gitarist. Geldik, evet geldik. Ay kalabalık mı orası?
Yok, iyi ki kahve içmeye gelmiş. Sabah güzelmiş.
Kahvemizi aldık, şu an bekliyoruz. Benimki uzun sürecek de biraz. Merve ben yer bakayım.
Tamam ben fikrimiz çıkacak.
Yukarıya çıkıp. Ha tamam, orada bekle. Hı, çok güzel bir yer buldum.
Buydu evet. <laughs> Nasıl?
Oha çok şekerli Merve. Çok şekerli değil mi?
Ben niye sevdim bunu?
Aşırı şekerliymiş ha. Benimki ne zaman çıkar acaba? Canım gerçekten kahve istiyor.
Abi ikisini hiç çıkana kadar.
Ha, yok yeter o zaman. Hala bu kekimiz duruyor bizimle beraber. Artık ruhu çıktı.
Bizim
Eski haline geri döndü. Yani biraz da zorsa una dönüştü.
protein kaynağı. Ne kadar protein varmış baksana.
Aa on buçukmuş. Bence iyi.
Çok iyi lan.
Bence lifi de iyi ha. Sekiz.
Ne yapıyor lif mesela?
Life ihtiyacımız var.
İşte çok açıklayıcı olur.
Ama tane diyetisyen miyim aşığı soruyorsun? Bu arada güzel bir kafe baksanıza. Şöyle. Burada da Merve. Şöyle de bir manzarası var. Bir de hafif deniz gözüküyor. Kamerayı Merve'ye emanet ediyorum.
Allah bayılacağım. Çok tatlı. Fatma'ya söylemedim ama çok tatlı. Hazır mıymış?
Bekleye bekleye soğumuş. <laughs> Tam kameranın önüne koymuş.
Orada mıymış?
Bu ya.
Bu arada aşırı tatlı.
Al biraz seni dengelesin. Tadına bak nasıl?
Şu an nötralize etmeye çalışıyorum. Bak, mideme gidiyor. Bir karşılaşacaklar. Bir orada Moğaç meydan savaşı. Çok iyi.
Ha.
Bir dahakisine bunu alırım ben.
Oha Merve. Buraya bak.
Bak benim şu, şu an güneşlik göz rengim senin normal göz rengin.
Nasıl? <laughs> Merve kendini bıraktı şu an.
Çok tatlıydı ya, benim çok mayıştırdı.
Geçen gün bana da öyle oldu işte, böyle bir ağır geldi yani.
Bana söyleseydin ya. Şurada.
Tutturdun metro çıkışından beri latte latte.
<laughs> Şuraya koy.
Ben başka bir şey deseydim.
<laughs> Ya hayır, çok tatlıydı.
Bir şey de içmemiş ya.
Arkadaşlar ben şeker çok sevmeyen bir insandan ba- şu an bayılacağım. Şu an midem var ya, bana küfür ediyor.
Bize gitmiyor abi.
Düşmanımız biz senin. Bana niye söylemedin?
Ya var ya sanarsın ki tad alma duyusu yok, ben onu yönlendiriyorum. Alsaydım ben ne yapayım, suçu bana atıyor ya.
Arkadaşlar.
Ya bir şey diyeyim bak, bazı insanlar var bak asla suç kabul etmiyor.
Pardon.
Sürekli suç karşılarında o suçu üstüne hiç alınmadı direkt bana atıyor.
Freestyle. Arkadaşlar. E, düşmanlarım bir iki gün istirahatte kalsınlar. <laughs> Fatma'nın bana yaptıkları yeter. Artar. <laughs> Tatlı ben Esenyurt'a gidene kadar bunu erimem lazım.
Benimkinden dökeyim mi? Aç. Aç aç. Vallahi güzel olur. Soğur. Bizim antin kuntin işler diye. Vallahi lan.
Saçmalama.
Ne olacak? Oğlum zaten böyle yapılıyor.
Niye tadı nasıl tadı?
Birazcık daha acılaşır yani. Çok tatlı ya böyle. Yani benden de acılaşır.
Tamam, o çok mantıklı.
Daha da kötü oluyormuş. Biz geçen sefer salak gibi filtre kahve tarçın koymuştuk. İğrenç olmuştu. Bak bir yudum aldık ve çöpe attık. Ve espresso lattan almışım. Biz o günden beri gitmiyoruz ya. Of, Fethi'nin ne günahı vardı oraya bıraktım ya. Sen beni boykotlamışsın, dışlamışsın ya. Bak bin kat daha iyi oldu şimdi.
Gerçekten mi?
Abi az önce çok şekerliydi.
Evet.
Ucu ucuna kaçırdık. Neyse. Merve biniyordu beni bırakıp. <laughs> Ben giremezdim gerçekten.
Hayır, kapıda diyorum ki giremiyor. Birbirimize bakıyoruz.
Korkuyorum ya öyle ya üstümüze kapansa Merve.
Caption bir der ki yani bu kızlar kaldı.
Kepçe.
İki dakikası var zaten diğersinin değil mi Fatma?
O kadar aksiyona değmezmiş yani. Geliyor işte.
Trene varmaktadır.
Neyse arkadaşlar videoyu artık burada kapatırız.
Old vagonlu tren. Trenimiz istasyon sonunda.
Merve'yi uğurladım. Kendisi gidiyor. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Kapatıyorum artık. <laughs>